Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte as takımla maç videosuyla karşınızdayım dostlar. Neden 2-3 gündür uzun zamandır video atamadım? Bunu bahsedeceğim sizlere. Ve bunun nedeni de şu. Yeni bir okula geçiş yaptım ve bu yüzden de arkadaşlar bir sıkıntımız oldu. Bu da ne? Dersler oturmadı tam yerine. Daha sonrasında yine başka şeyler oldu. O yüzden o işleri halletmek durumundaydım ve bu yüzden de video atamadım ama bunu en kısa sürede sizlere telafi edeceğim ve harika videolar sizleri bekliyor olacak dostlar. Hemen videoya geçelim. Maça doğru geçince görüşürüz arkadaşlar, rakibi bulunca. Ve bağlantı durumu kontrol ediliyor dedi, güncelleniyor dedi, rakibimizi bulacak. 1307 dereceli FB Mert kardeşimizle eşleştik. Kardeşimizin takımı 4886 dereceli ve gördüğünüz şekilde kardeşimizin takımı. Formaları ayarlayalım. Biz kırmızı formamızı Fenerbahçe'de as formasını giysin. Tekrar rakibin kadrosuna bir göz atalım ve ilerle diyelim. Şöyle bir form durumlarına da göz atalım. Cruyff, Neymar yukarı bakıyor. Mbappe aşağı bakıyor. Ben Cruyff'la başlayacağım arkadaşlar hemen. Ve maça doğru geçelim. Cruyff, Rummenigge ikilisi çok etkili. İkisi de şutör, ikisi de şut üzerine yoğunlaşmış bir ikili. Ve çok çok etkili olacağına inandığım bir ikili. Cruyff, Rummenigge. İkinci yarıda da Owen Torres'le orayı biraz daha riske edeceğiz. Medical Park Arena kalmış. İbrahim kardeşimle Trabzon Fener maçını çektiğimden bu yana. Kritik mücadele başlıyor. Cafu. Rummenigge oynadı. Zico. Kaptırmayalım o topu. Zico, Rummenigge araya girdi. Kaka tutmaya çalıştı topu. Roberto Carlos aldı. Ve taç. Carlos taç atışını kullanacak. Kalesi Oliver Kahn'a döndü. Oliver Kahn. Van Dijk. Roberto Carlos. Baskı bizden. Kafa aldı ama taca çıkardı topu. Atışı Roberto Carlos kullanacak. Steven Gerrard da orada. Gerrard araya girmeye çalışıyor. Kaka tuttu topu. Rummenigge'ye de bıraktı. Rummenigge. Orada Patrick Vieira'ya geçmedi. Zico'dan önce Vieira, Gerrard. Gerrard'dan Cruyff. Cruyff kaptırdı. Beckenbauer.
Roberto Carlos, Zico, Vieira araya girmeye çalıştı. Giremedi Steven Gerrard. Kaka'ya gönderdi. Kaka'dan Vieira. Vieira'dan Rummenigge. Rummenigge yetişir mi? Yetişemedi Van Dijk. Son anda araya girdi Van Dijk. Roberto Carlos. Beckenbauer mükemmel çıkardı. Cafu. Beckenbauer. Steven Gerrard. Kaka Leite. Patrick Vieira. Patrick Vieira oynadı. Şimdi Kounde. Jules Kounde gidiyor. Kounde'den Forlan. Diego Forlan çevirdi içeriye. Zico vurdu, gol. Arthur Zico. 1-0 önde Fenerbahçe Zico'nun golüyle. Steven Gerrard. Cafu. Erling Haaland. Baskı var. Mbappe. Mbappe. Mbappe dışarıya. Kylian Mbappe. Gole çok yaklaştı dışarıya. Petr Cech. David Beckham. Çok klas top. Beckham'dan Kaka. Kaka bıraktı. Rummenigge'ye geçmedi top. Aldı. Rummenigge vurdu, direkten döndü. Gerrard araya giremedi. Beckham. Kaka. Kaka Leite. Lan Kaka Leite, senin vuracağın plaseyi seveyim. Eyvah eyvah, Mbappe'yi kaçırdı. Mbappe çok süratlidir. Campbell içeride. Vieira da orada yetişmeye çalışıyor. Campbell. Korner çok güzel tuttu. Sol Campbell. Steven Gerrard. Dikkat edelim. Forlan 2-0. Bu Forlan'ı bir türlü tutamıyoruz ve orada Steven Gerrard'a mı çarptı o top? Nasıl çarptı? Nasıl becerdi onu yani, çok merak ediyorum. Ya abi git ya. Şanssızlık diyelim. Yani çok bir şey yapamayız o pozisyona. 34. dakika 2-0 gerideyiz. İkinci yarıda belki bir ihtimal çevirmeye çalışacağız. Cafu araya girdi. Sakin taç. Atış kullanacak rakibimiz Roberto Carlos'la. Virgil van Dijk. Jules Kounde. Şimdi Forlan. Mbappe'ye gelmedi. Cafu'dan Kaka'ya. Kaka'dan Rummenigge'ye. Rummenigge. Rummenigge. Rummenigge ceza sahasına girdi. Rummenigge. Rummenigge 2-1. Rummenigge.
Rummenigge 2-1 oldu. Karl-Heinz Rummenigge 43'te farkı 1'e indiren golü attı. 2-1 oldu Rummenigge. Ve rakip uzun toplara başladı. Steven Gerrard Rummenigge'nin önüne. Rummenigge'den Gerrard. Gerrard'dan Rummenigge'ye geçmedi top. Şimdi Virgil van Dijk. Ve ilk yarı bitiyor. İlk 45 dakikada farkı 1'e indiren golü buluyoruz. Zorlandık bulurken ama problem yok. Vieira, Beckenbauer. Uzuncu çıktı rakip arkadaşlar. Yani öndeyken biz daha gol atmamışken çok güzel oynuyordu ama birdenbire daha sonrasında 2-3 kez yani Haaland üzerinden uzun toplu oynamaya çalıştığını gördüğümü dile getireyim ama kesin uzuncudur diye bir şey demiyorum. Onun kararını siz yorumlarda verirsiniz. Oliver Kahn, Beckenbauer, Rummenigge, Jules Koundé, Forlan'a doğru güzel bir top. Roberto Carlos yetişti mi topa? Harika yetişti. Petr Cech uzun gönderdi. Cruyff, Vieira, Kaka yetişemedi topa. Zico oynadı Forlan'a. Diego Forlan açtı ortayı. Ters bir vuruş mu?
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Mbappe güzel yükseldi.
Kulak verin bu dediklerime.
Yapsın sevincini abi. Yani
Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle.
sevincini yapabilir. Hiç sıkıntı yok ama zaten siz yorumlarda gördünüz, ben bir şey söylemiyorum. Ama yani uzun oynayanlara da asla karşı değilim, oynayabilirler. Yine bir uzun top denemesi rakipte. Ben gol yiyene kadar gol atana kadar çok fazla uzun oynamadı ama gol yiyince arkadaş uzun oynamaya başladı. Cafu şimdi. Cafu'dan güzel bir orta gelir mi? Kaka dokunamadı. Şöyle bir değişikliğe gidelim abi. Bir hücum silahlarımızda değişikliğe gidelim.
Dur kardeşim. Şöyle Rummenigge, özür dilerim. Owen Torres ikilisini getirelim şuraya. Ve bekleyelim rakibin de değişikliklerini, rakibin de hamlelerini. Çok merak ettim ne yapacağını. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. İşte Owen Torres ikilisini aldık biz. Rakipte Zico yerine Neymar aldı. Fernando Torres. Fernando Torres. Fernando Torres az farkla dışarıda. İlk tehlikeli hatamızla Vieira, Kaka, Torres, Steven Gerrard'a doğru geçmedi. Geldi. Haydi bakalım. Torres, Michael Owen. Michael Owen seversin. Michael Owen kaleci. Pozisyon olarak iki tarafta yüksek. Beckham'dan orta. Michael Owen yapma. Ayağına gelmiş fırsatı değerlendir be Michael Owen. Ve karşı karşıya Diego Forlan çalımını orada attı. Ama kaçırdı. Orada Neymar'a vurdurmayız. Patrick Vieira istediğin gibi dön. Cruyff. Sakin oğlum. Forlan golünü atıyor ve sevincini de yaptırıyor. Görüyorsunuz abi, benim söyleyeceğim bir söz yok. Yani ne yapayım, ben de mi bunları uzun oynayayım? Onu da siz söyleyin abi. Çok aşırı uzun oynamıyorum. Sadece gördükçe öndeki boşlukları uzun oynuyorum ama böyle rakiplere karşı da belli başlı önlemleri almak lazım diye düşünüyorum. Aynı zamanda da. O yüzden düşünce ve yorumları size bırakıyorum arkadaşlar. Mutlaka aşağıda yorumlar bölümünde belirtin görüşlerinizi.
Beckham, Kaka ve maç bitiyor 4-1. Şöyle bakalım bir oyun şeyine. Daha etkiniz şut konusunda. Pas oranında daha etkiliyiz. Top kesmede daha etkiliyiz. Birçok şeyde daha etkiliyiz. Topa fazla sahip olamadık. Evet ama genel olarak pas isabetleri, şut isabetleri olarak top kesme olsun, ortalar olsun, isabetli pas olsun. Bunlarda etkiliyiz ama yani yorumları size bırakıyorum arkadaşlar. Aşağıya görüşlerinizi rakiple ilgili mutlaka yazabilirsiniz. Okuyacağım. Ben de sizin görüşlerinizi değerlendireceğim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Videomuzun burada artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Öneri ve görüşlerinizi mutlaka yorumlara bırakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın. Mavi pencerede kalın diyorum arkadaşlar. Bu ders programımı da oturtunca yine aynı eskisi gibi belli bir düzende haftada 2 videolar devam edecek arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.